Merhaba, iyi akşamlar. Bugün e, bu nörocovid ile ilgili e, konuşmalarımızın üçüncüsünü yapıyoruz. Ara ara belli aralıklarla e, bu toplantıları tekrarlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz hani gün geçmiyor ki yeni bir yazı, yeni bir yayın çıkmasın Covid ile ilgili. E, nöroloji ile ilgili yayınlarda giderek toplanmaya ve e, bak yayınların sayıları da giderek artmaya başladı. Onun için ben de belli aralıklarla e, sizlere bu konuda, bu alanda yeni gelişmeler neler oluyor onlarla ilgili bilgi vermeye çalışıyorum. Hepimiz çok okuyoruz, çok öğrenmeye çalışıyoruz. İşte ben de bu okuduklarımın arasından hani ilginizi çekebileceğini düşündüğüm şeyler konusunda bir özet geçmeye çalışacağım. Yine daha önceki yayınlar gibi yapmayı düşünüyorum. Bir on on beş dakikalık böyle bir e, giriş yayınından sonra bir genel bilgi neler oldu son konuşmamızdan sonra biraz bilgi verdikten sonra eğer sorularınız olursa, katkılarınız olursa bunlar üzerinden de yayına bir süre daha devam etmeyi uygun görürseniz devam ederiz diye düşünüyorum. Biraz oyalanmaya çalışıyorum çünkü katılanların sayısı zaman geçtikçe artıyor. Ee, onun için hani biraz yavaş girmeye çalışıyorum konulara. Ama e, Covid e, yani bir senesini doldurdu neredeyse ve nörolojik bulguları, nöropsikiyatrik bulguları her geçen gün giderek artıyor. Nöroloji ile ilgili kısmından bahsedeceğim, biraz tedaviden bahsedeceğim, biraz da nörolojik hastalıklarla ilişkili Covid'den bahsedeceğim. Ondan sonra da sorularınızı almaya çalışacağım. Covid'i, SARS-CoV ikiyi biraz daha iyi tanıyoruz aslında. Ve ilk başta nörolojik yan etkiler, nörolojik komplikasyonlar açısından bizi gerçekten çok korkutuyordu. Ama sanki biraz daha e, yumuşadık o konuda, biraz daha korkumuz azaldı. Yani bizim nöroloji camiasında işte nörotropik virüs olarak bildiğimiz mesela bir herpes virüs kadar da etkili e, olmadığını biliyoruz sinir sistemini etkilemek açısından. Biraz daha influenza'ya daha yakın. Yani nörolojik komplikasyonları çok var, gerçekten var ama biraz da vaka sayısının çok olmasıyla ilişkili olarak bu komplikasyonları görüyoruz gibi görünüyor. Yoksa herpes kadar nöroinvazif bir virüs olmadığını düşünüyoruz şu anda. Ama sonuçta nörocovid dediğimizde, yani SARS-CoV iki enfeksiyonuyla ilişkili olarak ortaya çıkan nörolojik bulguları değerlendirdiğimizde daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. O kadar çok farklı oranlar var ki yüzde bir ve yüzde seksen gibi değişen bir oranda nörolojik komplikasyon tanımlanıyor SARS-CoV iki ile ilişkili. Niye bu kadar farklılık var? Çünkü her yapılan çalışma, her yapılan yayında farklı kriterler ele alınıyor. Kimi çalışmada baş ağrısı, işte koku kaybı, miyalji, halsizlik, yorgunluk gibi bulgular bile nörolojik bulgu olarak kabul edilirken bazı çalışmalarda çok daha ciddi olan işte ensefalopati olsun, ensefalit olsun bu tür e, nörolojik komplikasyonları e, nörolojik bulgu olarak kabul ediliyor. Onun için görülme sıklığı ile ilgili bir şey söylemek gerçekten çok zor şu aşamada.
Ben son yayınımı zannediyorum bir ayı geçti ve o zamandan bu yana olan birkaç yayını derledim, topladım. Onlar hakkında size kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bazı notlar aldım. Ara ara notlarıma bakacağım. Kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Ee, SARS-CoV iki nörolojik etkilenim yapıyor dedik ve her türlü nörolojik bulguyu yapabiliyor. Çok sık yapmıyor ama her türlü bulguyu yapabiliyor. Yani hem santral sinir sistemini etkiliyor hem periferik sinir sistemini etkiliyor. Hafif bulgular yapabiliyor ama bazen e, ölümcül seyredebilen tablolara da yol açıyor. Direkt olarak etkileyebiliyor. Yani virüsün direkt etkisiyle sinir sistemi etkilenebiliyor veya indirekt yoldan etkilenebiliyor. İşte bunların hepsinin üzerinden biraz kısa kısa bilgi vermeye çalışacağım ben size bugün. Nörolojik bulgular derken en yaygın gördüğümüz bulgular hangileri? Hepinizin bildiği, hepimizin karşılaştığı gibi baş ağrısı, halsizlik çok sık görülen, miyalji yine sık görülen bir bulgu. En ön planda görünen bulgular arasında koku kaybı, tat kaybı geliyor biliyorsunuz. Bunlar da çok sık görülen bulgular. Ama bunlar virüsün direkt etkisine bağlı olarak ortaya çıkıyor. Koku kaybı ve tat kaybı gibi bulgular. Ve işin iyi tarafı sanki koku kaybı, tat kaybıyla giden ve baş ağrısıyla giden e, COVID vakaları biraz daha fokal kalıyor ve e, daha iyi seyirli olduğuna dair bazı veriler var. Onun için hani koku kaybı olması kötü prognoz anlamına gelmiyor. Onu bir hatırlatmak istiyorum. Ama bu basit ve non-spesifik bulguların ötesinde her türlü kraniyal sinir felcini görebiliyoruz. Trigeminal nevraljiden vestibüler sinir etkilenimine kadar vakalar tanımlandı. Çok daha ciddi ensefalit, yani virüsün direkt beyin etkilemesiyle ortaya çıkan beyin enfeksiyonları tanımlandı. Ensefalopati yine sık görülüyor. Her türlü beyin etkilenimine ensefalopati diyoruz. Ensefalit dediğimizde genellikle virüsün direkt etkisiyle ortaya çıkan bir beyin enfeksiyonundan söz ediyoruz. Ama ensefalopati dediğimizde her türlü bilinç bulanıklığı bu kategoriye giriyor ve bunlar genellikle virüsün indirekt yoldan beyni etkilemesi sebebiyle ortaya çıkıyor. Başka neler görüyoruz? İnme görüyoruz. Serebellum etkilenimi. Geçenlerde serebellitle ilgili bir yayınla karşılaştım. Periferik sinir sisteminde yine Guillain-Barré sendromu benzeri sendromlar görüyoruz. İnflamasyonla ilişkili M S benzeri tablolardan bahsediliyor. Yani her türlü aklımıza gelen nöroloji polikliniğinde karşılaşabileceğimiz her türlü bulguyu biz COVID ile ilişkili olarak ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Onun için başvuran hastalarda poliklinikte hemen her hastada bir COVID şüphesi bizim için de geçerli ve elememiz gerekiyor. Peki nasıl oluyor? Yani SARS-CoV iki nasıl bir sinir sistemini etkiliyor? Biraz bundan söz edelim. Burada bir sürü farklı mekanizma var gibi görünüyor. Ön planda direkt sinir etkilenimi, direkt sinir sistemi etkilenimi, yani işte koku siniri, işte koku kaybı, tat kaybı, dili, tat duyusunu sağlayan sinirler, koku duyusunu sağlayan sinirler aracılığıyla transsinaptik olarak beyine direkt virüs giriyor. Bir şekilde böyle bir etkilenim var.
Yine virüsün direkt beyine girebilmesinin bir başka yolu da kan-beyin bariyerini aşarak girmesi. Bunun da gerçek olduğunu biliyoruz. Çünkü sonuçta otopsi çalışmalarında veya e, B O S çalışmalarında, yani beyin omurilik sıvısı çalışmalarında virüsün kendisinin sinir sisteminde olduğunu biliyoruz. Ama geçen yayınlarda da konuşmuştuk. Virüs sinir sisteminde bulunuyor ama otopsi çalışmalarında sanki beyindeki hasar daha çok inflamasyonla ilişkili gibi görünüyor, virüsün direkt etkisinden ziyade. Onun için hep inflamasyon mu ön planda acaba diye tartışılıyordu. Ee, hala da tartışılıyor. O daha ön planda gibi görünüyor. Ee, bu konuyla ilgili bir son çalışma var. Birazdan ondan bahsedeceğim. Ama sonuçta sinir sistemine virüs direkt olarak girebilip nöroinvazyon yapabiliyor. Bunu biliyoruz. Daha ağırlıklı olan inflamasyon senaryosunda ise e, biliyorsunuz sitokin fırtınası oluyor. Ona bağlı bir inflamasyon tablosu ortaya çıkıyor ve bunun etkileri beyine kadar tüm vücudu etkilediği gibi beyni de etkiliyor. Ve burada bu, bu mekanizma sonucunda ortaya çıkan e, koagülasyon bozuklukları, pıhtılaşma bozuk-, sistemindeki değişikliklerle de inme ortaya çıkabiliyor. Bizim en korktuğumuz komplikasyonlardan bir tanesi de bu. Başka ne olabiliyor? Yine otoimmün mekanizmalarla bu işte M S benzeri tablolarla karşılaşabiliyoruz. Ee, hipoksiye bağlı olarak yine beyin etkilenebiliyor ve bazı problemler görebiliyoruz. Daha sonraki dönemde de gecikmiş, yani post infeksiyöz sendromlarla da karşılaşabiliyoruz. Guillain-Barré sendromu gibi. Yani gördüğünüz gibi mekanizma anlamında da SARS-CoV ikinin beyni ve sinir sistemini etkilemek için çok fazla alternatif yolu var gibi görünüyor. Nörolojik bulguları e, evrelemişler. Yani bir, bir, bir çalışmada gördüm, hoşuma gitti. Onun için kısaca ondan bahsedeceğim. Yine birinci evrede dediğimiz gibi e, burun siniri, bu, koku siniri, tat siniri aracılığıyla virüs giriyor ve birinci evrede e, bu şekilde lokal bulgularla kalıyor. Olay burada bitiyor. İkinci evre nörolojik, ikinci nörokovid evresi diyelim daha doğrusu. Burada sitokin fırtınası ve inflamasyon devreye giriyor ve burada işte o trombotik komplikasyonlar, inmeyi görebiliyoruz. Üçüncü evre nörokovid dediğimizde ise tablo biraz daha ağırlaşıyor. Artık kan beyin bariyeri bozuluyor ve e, deliriumlar, nöbetler, konfüzyonlar gibi, konfüzyonel tablolar gibi tablolarla karşılaşıyoruz. Şimdi bu üçüncü dönemde kan beyin bariyeri bozuluyor, üçüncü evrede diyoruz ve diyorduk ama işte bu son bahsedeceğim çalışma bu. Aralık ayında yanılmıyorsam yayınlandı ve e, bu hepimizin bildiği SARS-CoV iki virüsünün etrafında bu spike proteini var. Yapılan çalışmada farelere direkt olarak intravenöz yoldan spike proteini enjekte ediliyor ve görülüyor ki hızla beyin bari-, kan beyin bariyerini geçerek beyine girebiliyor e, spike proteini. Öyle ki otuz dakika içerisinde verilen miktarın yarısı neredeyse beyine geçiyor. O zaman deniliyor ki bu kadar hızlı bir beyine geçiş varsa, nörolojik bulguları da çok yaygın görmüyorsak muhtemelen bu virüs beyine girdikten sonra beyinde bir inflamatuar yanıtı tetikliyor ve acaba buna bağlı olarak mı bu komplikasyonları görüyoruz? Yani iş dönüp dolaşıp yine aslında inflamasyona geliyor.
Tabii bu spike proteini e, beyinden e, beyine gittiği gibi tüm vücudun başka organlarına da gidiyor aslında. Akciğerden işte koku sinirine, oradan işte karaciğerden böbreğe kadar hemen her tarafa geçiş yapabiliyor. Bu çalışmanın bir ilginç sonucu, hani erkeklerde daha ağır seyrediyor ya SARS-CoV iki. İşte bu çalışmada erkek fareler ve dişi fareler arasında A P O E gen farklılığına bakmışlar. Ve A P O E üç profilinde olan mesela erkek farelerde girdiği, spike proteinin girdiği dokularla dişilerde girdiği dokular farklı. Onun için hani bunun üzerinden mi bu acaba cinsiyet farklılığı açıklanabilir mi diye herhalde önümüzdeki zamanlarda arka arkaya çalışmalar gelecek diye düşünüyorum. Kısaca tedaviden bahsetmek istiyorum. Tabii tedavi birebir COVID tedavisi benim konum değil. Ben sadece burada biraz işin nörolojik bulgularına geleceği için böyle bir giriş yapacağım. Biliyorsunuz ki tedavide uyguladığımız birkaç temel prensip var. Birkaç temel ilaç var. Bunlardan bir tanesi klorokin. Klorokin hemen hemen piyasadan ve tedavi protokollerinin hepsinden çekilmiş durumda tüm dünyada. İkinci en önemli tedavi antiviral tedaviler. Burada da iki tanesi ön planda. En azından ben onlardan söz edeceğim. Bir tanesi Favipiravir, bizim kullandığımız, hafif vakalarda da oral olarak kullandığımız Favipiravir. dokuz on kadar ülkede zannediyorum yaygın olarak kullanılıyor. Çin ve Rusya'da etkinliğini kanıtlamış çalışmaları var. Ama bu çalışmalarda başka ilaçlarda kullanıldığı için gerçekten hani bu etkinlik Favipiravir'e mi ait aslında çok iyi bilmiyoruz. Biraz orada soru işaretleri var ama Amerika'da devam eden bir çalışma var. Herhalde o konuyla ilgili sonuçları da yakında alacağız diye düşünüyorum. Remdesivir'e gelince iş biraz daha değişik. Amerika'da ve Avrupa'da en sık kullanılan antiviral bu. I V uygulanıyor ve genellikle hastaneye yatma evresindeki hastalarda, yani orta evredeki hastalarda daha çok tercih ediliyor. Ağır geçireceğini düşündükleri hastaları ya da risk grubunda olduğunu düşündükleri hastalara da uyguluyorlar. Kim bu hastalar? Yine hepimizin bildiği risk faktörleri gibi vücut kitle indeksi işte otuzun üzerinde olan hastalar, diyabeti olan hastalar, altmış beş yaş üstünde olan hastalar, böbrek yetmezliği olan hastalar veya bazı kan değerleri oynayan, işte D-dimeri binin üzerinde olanlar, ferritini beş yüzün üzerinde olanlar, lenfopenisi olanlar, S R P'si yüzün üzerinde olan hastalarda yine remdesivir tercih edilebiliyor. Veya taşipnesi ve taşikardisi olan hastalarda da hastalığın kötü seyredeceğini öngörüp işte bu erken dönemde antiviral tedavi verilmeye çalışılıyor. Başka başka kortizon tedavisi, esas bizimle ilgili kısım o söz etmek istediğim. Hemen hemen tüm dünyada herkes oksijen tedavisi, e, oksijen ihtiyacı, destek oksijen ihtiyacı hisseden hastalarda kortizon tedavisinin kullanılması hemen hemen yaygın bir kural.
altı miligram kadar işte dekort verilmesi öneriliyor oksijen ihtiyacı olan hastalarda. Burada nörolojik tablolarla ilişkili kortizon kullanımı ile ilgili vurgu yapmak istiyorum. Vaka çalışmaları var. Yani nörolojik komplikasyonlarla seyreden hastalarda özellikle beyin omurilik sıvısında protein artışı olan veya işte pleositozu olan, yani sinir sisteminde inflamasyonu düşündüren hastalığı olan kişilerde pulse steroidle, vakalarda pulse steroidle e, iyi sonuçlar alındığına dair vaka takdimleri var. Çok da az sayıda değil aslında bunlar. En son yayınlanan biraz bir grup çalışması var. Burada da e, mekanik ventilasyon ihtiyacı olan, entübe olan hastalar ekstübe olduktan sonra bilinç bulanıklığı devam eden, yani bir türlü e, uyanamayan hastalar değerlendirilmiş. Hastalarda e, M R bulguları var, yani ak madde etkilenimleri var. Beyin omurilik sıvıları tamamen e, etkilenmiş değil. Yani bir hastada zannediyorum inflamasyon bulgusu var, diğerlerinde yok. Buna rağmen bu hastalarda hem pulse steroid, yani bin miligram bizim günlük dozumuz, beş ya da on gün bu şekilde tedavi vermişler. Hem de plazma değişimi tedavisi, yani plazmaferez yapılmış bu hastalara ve başarı oranları da yüzde elli altmış civarında açıklamışlar. Yani sonuçta ağır nörolojik komplikasyonlu hastalarda işte yüksek doz kortizon veya plazmaferez gibi immünmodülatör tedavilerin verilmesinde e, fayda var gibi görünüyor. Hele özellikle de dediğim gibi B O S'ta inflamasyon bulgusu, protein artışı, hücre artışı gibi bulgularda eşlik ediyorsa. Kortizon tedavisinden sonra bir de gündemde olan diğer tedavi de biliyorsunuz monoklonal antikorlar. Bunlar da birkaç çeşit var. Tocilizumab var. Yaygın kullanılan o. Biraz daha sitokin fırtınasına gireceğini düşündüğünüz hastalarda uygulayın deniliyor bu ilaçlar için. Ama hem remdesivir için hem monoklonal antikorlar için, tocilizumab için işte New England Journal of Medicine'da biri Aralık'ta biri Ocak'ta yayınlanan etkisiz şeklinde sonuçlanan çalışmalar var. Onun için hani bu ilaçların hepsinde çalışmalar her gün farklı sonuçlar veriyor. Biraz burada herhalde hasta bazlı düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de tabii burada herhalde neyi konuşmak lazım? Ha, plazma tedavisini konuşmak lazım. Plazma ferezden bahsetmiştim nörolojik hastalıklarla ama biliyorsunuz biz hastalara antikor desteği amacıyla plazma tedavisi uyguluyoruz. Genel görülen kabul aslında çalışma bazlı henüz bunun yapılması. Yani rutin uygulanımda plazma tedavisi çok önerilmiyor. Yine bununla ilgili yeni bir çalışma var. Burada da altmış beş yaş üstü hastalar ele alınmış ve altmış beş yaş üstü hastalarda plazma tedavisi uygulanmış. Ama öyle bir plazma uygulanmış ki titresi yüksek, I G G titresi yüksek, yani binde bir ve üzerinde olan e, hastalardan bu plazmalar alınarak bunlar uygulanmış ve bu şekilde uygulandığında da yine yüzde elli altmış gibi bir başarıdan söz ediliyor ileri yaş e, hasta grubunda. Yani titresini ölçebiliyorsanız e, plazma verilebilir gibi bir sonuçlanıyor bu çalışma ama hani herkese sürekli ve her zaman plazma tedavisi gibi bir şey yok benim anladığım kadarıyla. Biraz da herhalde antikoagülanlardan burada bahsetmekte fayda var. İlk yaptığımız yayında biraz daha sanki hani her hastaya rutin terapi, terapötik düzeyde, yani yüksek doz antikoagülasyon verelim mi diye konuşmuştuk. Ama ikinci yayında bu çalışmaların da biraz riskli olduğu, yani daha doğrusu tedavi dozunda antikoagülasyon verdiğinizde hastalarda kanama komplikasyonlarının da olduğunu konuşmuştuk. Bugün itibariyle de evet, hastaneye yatan her hastaya mutlaka profilaktik dozda, yani koruyucu dozda antikoagülan tedavi vermek gerekiyor. Ama tedavi dozunda e, antikoagülasyon için biraz daha dikkatli olmak gerekiyor gibi görünüyor. E, İki farklı grupta çalışmalar devam ediyordu. Bir e, yoğun bakım grubunda, bir de normal hastanede yatan hastalarda. Yoğun bakımda yatan hastalarda tedavi dozunda antikoagülasyon çalışmaları askıya alındı. Yarar zarar etkisinde zararın daha çok olduğu izlenimi sebebiyle. Hastane çalışmaları devam ediyor. Herhalde bu ay içerisinde biraz daha o konuyla ilgili de net bilgi edeceğiz, elde edeceğiz. Ama sonuçta biraz dikkatli olmak lazım bu konuya yaklaşırken. Herhalde hasta bazlı ve işte riskleri göz önüne alarak karar vereceğiz. Tabii antikoagülasyon bizim açımızdan şu açıdan önemli: İnme komplikasyonu. Yine ilk yayında e, konuşmuştuk. Genç hastalarda büyük damar tıkanıklıklarıyla geliyor hastalar diye, beyin damar tıkanıklıkları diye. Ama daha sonra sanki bu yaş genç hastalardan ziyade hani her yaşta görülebiliyor'a dönmüştü. Şimdi de ya evet, inme o kadar da korkutucu bir komplikasyon değil mi acaba e, noktasına gelmiş durumdayız. Niye inme geçiriyor SARS-CoV iki hastaları, COVID on dokuz hastaları? Birkaç mekanizma var. Biraz önce söylediğimiz gibi bu sitokin fırtınası ve inflamasyon sürecindeki koagülopati e, bozukluğu, koagülasyon bozukluğuna bağlı olabiliyor. E, D-dimerler yükseliyor, ferritinler yükseliyor, antifosfolipidler yükseliyor ve onun için hani bununla ilişkili inme görebiliyoruz. Yine kardiyak etkilenimden dolayı işte miyokardit veya M I veya aritmi sebebiyle etkilenim görebiliyoruz. A C E iki reseptörleriyle ilişkili endotel hasarına bağlı endotelit gibi bir e, tablo sebebiyle yine inme görebiliyoruz. Ve tabii hipoksi orada e, bir başlı başına bir etken olabiliyor. Ama sonuçta e, hastaların risk faktörleri de değerlendirilecek, etiyolojik sebepleri belirlenecek ve tedavi ona göre ayarlanacak gibi görünüyor.
E, tedaviyle ilgili aslında aklıma gelenler bunlar. E, belki katkılar olursa başka şeyleri de tartışabiliriz. E, İnme dışındaki diğer nörolojik hastalıklarda ne değişiklikler oldu son yayından bu yana? Biraz onları da konuşalım istiyorum. M S burada önemli bir hastalık grubu. E, M S, e, Covid on dokuz M S hastalarında ekstra bir risk oluşturmuyor aslında. Sadece birkaç farklı e, ilaç kullanan hastalarda bu sorun olabilir mi diye tartışılıyor. İşte ocrelizumab veya rituximab alan hastalarda eğer Covid on dokuz geçirirlerse e, hastalık daha ağır seyredebilir mi sorusu var. Onun için bu hastaların herkesten biraz daha fazla kendilerini korumaları öneriliyor. E, bunun dışında bir öneri yok hastalarla ilgili. Aşıyla da ilgili bir sorun yok. Yani M S hastaları da aşı olacak ve aşı olmaları gerekiyor. Ama aynı tedavi grubundaki hastalar aşı olduklarında aşının etkinliğinin azalmaması açısından acaba bu işte ilaçların aralarının açılması gerekir mi diye tartışılıyor. Zannediyorum bu ay içerisinde de M S ile ilgili daha ciddi bu konuda rehberler açıklanacak. Aşılar kullanıma girdikçe bu bilgileri elde ediyoruz. Biraz da kararlar ondan sonra çıkıyor. Guillain-Barré sendromu var yine, postinfeksiyöz nöropati dediğimiz sendrom ve influenzadan sonra da görebiliyoruz. İlk başta vaka sayıları biraz artmaya başlamıştı. Eyvah başımızda bir Guillain-Barré e, sendromu sayılarında artış göreceğiz diye korkmuştuk. Ama e, Ocak ayında, yani yeni geçen hafta daha yayınlanan bir çalışma var. Aslında Guillain-Barré sendromu sayılarının her zamankinden çok daha düşük olduğunu gösteren bir çalışma. Neden bu düşüklük? E, nasıl grip vakaları azaldıysa bu sosyal izolasyonda kısıtlamalar sebebiyle influenza'ya bir arkadaş geldi bu arada benim ziyaretime, bir sinek. Onun için bir an irkildim, <laughs> kusura bakmayın. Ee, sonuçta influenza ve işte Campylobacter jejuni bizim Guillain-Barré'nin etiyolojisinde önemli rol oynayan e, etkenlerdi. E, kısıtlamalarla, sosyal izolasyonlarla beraber e, onlar nasıl azaldıysa Guillain-Barré sayısı da azaldı gibi görünüyor. Guillain-Barré hastalarının sayısı da azaldı gibi görünüyor. Nörodejeneratif hastalıklarla ilgili birkaç şey vardı. Parkinson hastası biliyorsunuz önceki şeyde konuşmuştuk. üç tane vaka tanımlanmıştı. Covid on dokuz sonrası hemen Parkinson hastası olan, ama o orada kaldı. Ondan sonra başka bir vaka duymadım. Yine Covid, SARS-CoV ikinin hipokampüsü sevdiği işte bu olfaktör sinir, yani burun siniri, koku siniri aracılığıyla beyne girerken hipokampusa, yani beynin hafıza merkezine yerleşebileceğine dair, bunun içinde demans sayılarının artacağına dair bazı e, öngörüler var. Bunları anlamamız için tabii epey bir zaman geçmesi gerekiyor.
Long Covid, işte uzun Covid bulguları var. Hastaların pek çoğunda baş ağrısı, nefes darlığı, koku kaybı gibi bulguların aylarca devam ettiğine dair yayınlar var. Biraz daha kadın hastalarda daha sık gibi görülüyor bunlar ve yine aynı grup içerisinde biraz nöropsikiyatrik bulguların da arttığına dair yayınlar var. Bunlar için biraz daha zaman geçtikçe daha net verimiz olacak diye düşünüyorum. Sekel bulgulardan da bahsediliyor. Yani sekel bulgu demek için bence biraz erken, çünkü işte akciğer tutulumu, kalp tutulumu, böbrek tutulumu gibi sekel bulgular yüzde otuza kadar tanımlanan bazı çalışmalar var. Ama e, sekel olup olmadığını bilmiyoruz tabii. Daha çok yeni bir süreç. Belki de bunlar da bu long covid'in bir parçası ve bir süre sonra bunlar da azalıp kaybolacak. E, onun için biraz daha zamana ihtiyaç var. Ama bu sekel bulgularla ilgili ilginç bir yorum okudum. Bunların, bunları yaşayan hastalarının yaklaşık yüzde yirmisinin sadece hastaneye yattığını söylüyorlar. Yani bu kadar az hastaneye yatış olmasına rağmen bu kadar yoğun sekel bulgu olması tabii o zaman inflamasyon dışında başka bir mekanizmayı düşündürüyor. Dediğim gibi bunların hepsi için çok daha fazla çalışmaya ihtiyacımız var. Bağışıklıkla ilgili iyi haberler var diye düşünüyorum. Bu işte altı ay, sekiz ay, hani evet reenfeksiyon olduğunu biliyoruz. Çok nadir vakalarda da tekrar tekrar yakalanan hastaları biliyoruz ama hani antikorların azalması mutlaka bağışıklığın azaldığı anlamına gelmediğini biliyoruz. En azından bizim ölçmediğimiz düzeyde işte bu hafıza hücrelerinin vesaire altı aydan sonra, sekizinci aydan sonra da aktif hale gelebileceği ve bağışıklığında yaklaşık altı sekiz ay sürebildiğine dair yayınlar var. Bunlar da arka arkaya geldi. Bu da sevindirici şeyler diye düşünüyorum. Yavaş yavaş ben söyleyeceklerimi tamamlıyorum aslında. Vakaların yarısından çoğunun asemptomatik vakalardan yayıldığını biliyoruz. yüzde elli dokuz gibi bir oran geldi geçen yeni yapılan bir çalışmadan. E tabi bu hani maske, mesafeye ne kadar dikkat etmemiz konusunu biraz daha bizim için e, gündeme taşıyor herhalde diye düşünüyorum. Benim özetlemek istediklerim bunlar.